Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyiciler, Şans Merkezi'nden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz Çılgın Sayısal Loto çekilişine hoş geldiniz. Ben Nilüfer Batur, çekilişi canlı yayında ben sizlere aktarıyor olacağım. Tüm çekiliş süreçlerimiz Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına göre gerçekleşiyor. Çekilişini gerçekleştirdiğimiz makinemizde Dünya Piyango Birliği'ne üye firma tarafından üretilen bir çekiliş makinesi. Şu anda şeffaf tüplerimizde Çılgın Sayısal Loto çekilişimize özel olarak doksan adet topumuz bulunuyor. Toplarımız yayın öncesinde yetkilerimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor ve yetkilerimiz canlı yayın boyunca da bizlere eşlik ediyor olacaklar. Bu akşam bizimle olan isimler şu şekilde efendim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, siz de hoş geldiniz. Ve Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Sayın Kurt, eğer hazırlıklarınızı tamamladıysanız çekilişimizi başlatabilir miyim?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Nilüfer Hanım.
Çok çok teşekkür ediyorum. Saatlerimizi kontrol ediyorum efendim. yirmi bir otuz biri gösteriyor stüdyomuzda saatlerimiz. Çılgın Sayısal Loto e, çekilişimizin kuralları ise şu şekilde. doksan adet topumuz bulunuyor. doksan numara arasından önce altı numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz. Büyük ikramiyenin sahibini ya da sahiplerini belirlemek üzere. Büyük ikramiyemiz tarihin en yüksek ikramiye miktarı olan yüz yetmiş yedi milyon beş yüz altmış üç bin yedi yüz yetmiş dört T L sevgili izleyenler, şu anda da ekranlarda sizlerle paylaştığımız gibi. Bu altı numaranın hemen ardından bir joker numara çekiyoruz. Bu defa beş artı bir özel kategorisinin sahibini ya da sahiplerini belirlemek üzere. Kurallarımız bu şekilde efendim. Saatlerimiz yirmi bir otuz ikiyi gösterirken Çılgın Sayısal Loto çekilişimiz başlıyor. Oynayan herkese bol şans diliyorum. Şimdi toplarımız şeffaf küremizde hazır. Çekilişimiz başlıyor. Evet, makinelerimiz her zaman olduğu gibi el değmeden çalışıyor ve toplarımız şu anda hava akımıyla karışmaya başladı. Ve ilk şanslı numara için toplar dönüyor. Bakalım ilk numaramız ne olacak bu akşam için?
altmış iki oluyor ilk numaramız, ikincisi için toplar karışıyor. altmış üç bir başka kazandıran numara. Sıra geldi üçüncü numaramıza. altmış oluyor üçüncü numaramız. Sevgili izleyenler, tüm çekilişlerimizi Milli Piyango Online nokta com üzerinden veya Milli Piyango YouTube kanalımız üzerinden seyredebilirsiniz. Şimdi dördüncü numaramız var sırada. Evet, dördüncü numaramızsa yetmiş altı oluyor. Son iki numara büyük ikramiyenin sahibini ya da sahiplerini belirlemek üzere. Evet, Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızı indirerek de bu uygulama üzerinden dilediğiniz oyunumuzu oynayabilir veya oyunlarımızın sonuçlarına yine bu uygulama üzerinden bakabilirsiniz. Ve yirmi dokuz oluyor beşinci şanslı numaramız. En heyecanlı ana geldik çünkü tarihin en yüksek büyük ikramiyesinin sahibini ya da sahiplerini belirleyecek olan altıncı numara için toplar karışıyor. Evet ve altıncı numaramız seksen bir oluyor. Sıra geldi Joker numaramıza efendim. beş artı bir kategorisinin bu defa sahibini ya da sahiplerini belirliyoruz. Evet, Joker numaramız da bu akşam için seksen yedi oluyor. Şimdi numaralarımız küçükten büyüğe sıralanarak ekranlarımıza geldi. yirmi dokuz, altmış, altmış iki, altmış üç, yetmiş altı, seksen bir, altı numarasıydı büyük ikramiyenin sahibini ya da sahiplerini belirlemek üzere çılgın sayısal lotonun. seksen yedi ise Joker numaramız oldu. beş artı bir özel kategorimiz için efendim. Çılgın Sayısal Loto çekilişlerimiz her pazartesi, çarşamba ve cumartesi akşamları saat yirmi bir otuzda canlı yayında çekiliyor ve canlı olarak ekranlarınıza geliyor. Yarın akşamsa saat yirmi bir otuzda Süper Loto çekilişiyle yine canlı yayında karşınızda olacağız. Bu çekilişlerimiz için ben heyetimize çok çok teşekkür ediyorum bizlere eşlik ettikleri için. Ve son bir hatırlatmamızla yayına veda ediyoruz bu akşam için. w w w nokta milli piyango online nokta com üzerinden şans oyunlarımıza dair merak ettiğiniz her şeye ulaşabilirsiniz efendim. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Şansınız her daim bol olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.